Selamlar arkadaşlar, ben Blue Baritone. Bugün birlikte Neoverse oyununun birinci macerasının son patronla savaşına geldik. Geçen bölüm gereken tüm geliştirmelerimizi yaptık, yetenek puanlarını harcadık, paramızı 84 altın kaldı, gerekli olan şeyleri harcadık. Elimizde 3 tane nesnemiz var. Biri gizlilik, en azından bir yerde canımızı korumamız gerekirse bunu basabileceğiz ve böylelikle canımıza hasar almayacağız. Bu da düşman hasarını 3 azaltacak. Burada da herkese 8 hasar vereceğiz. Biliyorsunuz bizim geçmişte de bazı açtığımız bir sürü yetenek. Örneğin tura kalkan, her turda bir kalkanımız olacak ki bu zırh puanımızı hep bir arttıracak. Kritik hasar vuruşu özelliğiyle başlayacağız. 5 zırh puanıyla başlayacağız. Onun dışında canımız %20 ve altına inerse bütün düşmanları engelleme yapacağız. Sersemletme yani bir turluğuna gibi gibi bir sürü özelliğimiz var. Radyoaktivite kartlarıyla başlıyoruz gibi bayağı güzel şeylerimiz var. Her şeyle hazırız şu an. Umarım başarırız. Başarırsak da Naya ile başarılı bir macera modu tamamlamış olacağız. Haydi hayırlısı diyelim ve başlayalım. Bakalım nasıl bir patron gelecek artık bu dünyada. Görelim. Hem de ilk maceramızda başarıyla bitirmemiz de çok keyifli olacak inşallah. Hem de bu shooting destesini de artık siz de iyice bilmeyenler de kavramıştır diye düşünüyorum. Şimdi gözümüze daha ikinci dünyanın, ikinci evrenin patronu büyük gelince bu sefer de öyle bir şey aradık ama en azından ben aradım. Olmadı. Şimdi gelelim bir bakalım. Şimdi tekerlekli drone yine gelmiş. Bunun reaksiyon bombası bir düşman yok edince bize 5 hasar veriyordu. O önemli. Biz olumsuzlukları kaldırmayı kullanabiliriz. 8 hasar verme ve 4 kere 2 hasar verme özelliği var. Bu tamam. Bir de bağışıklığı var. Gelelim patrona. Şimdi Quantum Peacock. Bu anlamını bilmiyorum ama bir çeşit tavus kuşu falan mı acaba? Şimdi 5 tane bağışıklığı var. Tamam, bu önemli değil. Bu 5 bağışıklığı hızlıca bitirebilirsek radyoaktivite yüklemeye başlayabiliriz. Değişim modu varmış. Bu da diyor ki 3 tur sonra mod değiştirecekmiş. Mod değiştirince ne olacak bakacağız. Tavuk modunda ise artı 2 yansıtması varmış. Bu da bize ekstra işte yansıtma olarak gelecek. Bu sürekli devam ediyor. Dönüşünce ne olacak bilmiyoruz. Şimdi bu haldeyken yaptığı 18 hasar verme var. 8 kere 2 hasar verme var ki 16 eder. Bir de Peacock değişim modu var. Şimdi 18 hasar vermeyi seçmiş. Şu bize bomba ekleyecek. Öncelikle bunun bağışıklığını bir bitirelim. Şöyle şu 1, şu 2, en azından 3'e düştü. Şunun da her tur bir radyoaktivite ekleyecekti. Bunu da kullan.
Kendimize kalkan basmamız lazım. Bu arada bakın mana miktarımız 6'ya çıktı. Şimdi kalkanlara gelelim. Şu 4, şu 8, şu 12. Şunun da karıştır diyebilirim. 17, 5'te bizim vardı. En azından bir savunma daha bulalım. Hiç hasar yemeyelim diye umuyorum. Evet, bulduk. Olumsuzlukları kaldırma sonra lazım bize. Şu ekledikten sonra. Hemen şunu da kullanalım. Güzel. Bir de o kartımızı bulursak bir kere şunu kullanmamız gerekiyor ama şu an manamız yok. Bir de her tur birini sıfırlatma özelliği lazım ki saldırıya geçelim. Tamam, geçelim turu. Bu 18'e engelliyoruz. 3 kalıyor. Buradan da bu olumsuz özellik geldi. Şimdi 8 çarpı 2 16 artı 8 24 var yine. Fırsat bulmaya çalışacağız. Öncelikle şu bakayım şunu bir basalım. Şunu da basalım. Her tur bir radyoaktivite yine arttırdık. Bakın her tur 2 oldu. Madem öyle saldırı yapacağız. Şunu kullanacağız. Psikopatı. 2 manamız kaldı. Şu an 5 var. 24'ten 19 işte oluyor. Şunlara gelelim. 3 hasar düşürme vardı. Böylelikle bu hiç hasar veremez. Bunu kullanalım. Evet. Buradan 8 var. Bende de 5 var. Bir 3 savunma gelirse bana yarıyor. Şuna bakalım. Hepsine 8 hasar verme. Bu da bir gizlilik. Çok gerektiğinde bunu kullanıp canımızı koruyacağız. Evet, iki tarafa da 8'ler hasar verdim. Şu da 34'e indi. Bu 3 tur sonra değişecek. Yok pardon, şurada 2 tur sonra değişecek ama değişince canı değişir mi bilmiyorum. 166 kaldı. Şimdi 1'e 5 var. 2 kere 3 var. Şunu bakalım. İki tarafa da vuruyor. Bunu kullan. Evet, hindrance geldi. Onun dışında da 1'e 3'ümüz var. Savunma gelmedi. Şunu kullanabilirim ama kullanmayacağım. 3 hasar almayı kabul edeceğim. Şununla direkt şunu bitirmek için şuna yöneleyim bir. Tamam, devam. Burada bir 3 hasar alacağız. Şimdi şu olumsuz özelliği bize ekledi. Şimdi ne yapıyorsun? Dönüşüm yapacakmış bu turdan sonra. Bu da 8 hasarla geliyor. Şimdi şu konstantları yakalayınca kullanmak lazım. Aslında 3 tane geldi. Bu çok güzel ama şu her tur birini sıfıra indiriyor. Fakat yüksek kullanırsam düşüreceğini söylemişti ama bunu basabilirim fakat şöyle yapacağım. 3 bunu basacağım. Şunları da birer basacağım psikopatları. Zehirleri iyice arttırmak istiyorum.
Şu entrance yine geldi tabi. Tamam, şimdi. Bunları şimdilik bekletiyorum. Gerekirse sonra basarım. 11 zehiri oldu. Bunda 14. Bunun zaten 13 canı kaldı. Bu tur gidiyor. Hasar almayacağız. Şu dönüşünce neye dönüşecek ona bakacağız. Şimdi 140 canı vardı. Neye dönüştü bakalım. Bakın tavus kuşu gibi bir şey oldu. Aynen öyle galiba. Hemen bir bakalım. Tavus kuşu olduğu zaman bu ne yapıyor? Oyuncuya 15 hasar verirken kendine 15 zırh ya da 20 hasar veriyor. Ve gizlilik modu yapıyor bir tur. Hasar almayacak. 8 kere bir hasar veriyor ve bizim desteğe bir tane reset kartı ekliyormuş. Ne işe yaradığını bilmiyorum da iyi bir şeye benzemiyor. Çünkü reset biliyorsunuz sıfırlama. Bu da 15 zırh basıp 5'te hücum özelliği kazanıyor ki bu verici hasarları arttırır. Burada bakalım ekstra ne var. Şimdi şunlar bizim eklediklerimiz. Radyoaktivite ve hasar düşürme. Bunu şeyden eklemiştik. 3 tane. O bitiyor. Şöyle bakalım. Yansıtması var. Evet, bu da bize onu yansıtacak. 2 sefer yapabiliyor galiba. Biz savunmayı basalım. 14 var çünkü. Şu 4. Şunu basalım. Geliştirsin hepsini. Harika. O zaman 2 tane de 5 basarsan bir sonraki tur hiçbir şey yapamaz. 10 olur çünkü. Olumsuzluk yok üstünde ama ben yine de bunu basayım. Bir de şunu bas. Tamam. 14. Harika. Bununla hasar verebilirim. Bunu da kullanalım. Sıfıra düşen bu kart. Bu arada neden düştü? Ha doğru, 2'de yansıtma alıyorduk. 2 hasar yiyorduk. Bakın bozduk. Maalesef. Neyse, olabilir. Sorun yok. Bu tur engelleyecektik ama olmadı. Canımız 73'te. Şimdi olumsuz bir şeyimiz olmadığı için buna gerek yok burada. 15, 20 hasarla geliyor. Bir de gizlilik modu basacak. 15'te kalkanı var. Kalkan kaldırma kartım vardı. Ben şimdi 3 çarpı 5. O zaman şöyle yapalım. Önce şununla bir radyoaktivite ekleyelim. Şununla da bir kalkan ekleyeyim kendime. Şununla da bir 5 daha. Evet, şu EMP'yi kullanalım. Zırhını gönderdik.
Şimdi bu kendine basmıyor ama bir sonraki tur hasar almayacak. Şöyle 15. Bir tane daha lazım bize. Şunu basardım aslında ama bir savunma lazım bize. Ya da riski alıp bunu basacağız. Basalım. Böylelikle de her tur 3 radyoaktivite ekliyor hale geldik. Geçelim. 5 hasar yiyeceğiz. Artık son savaş olduğu için biraz da riske gireceğiz mecburen. 121'e düştü. Şimdi 8 çarpı 1 ama ekstrası nedir? Reset kartı ekleyecek. İşte reset kartı neymiş bakalım. 0 manalı bir kartmış. Bunu tavuk moduna dönüştürmek için kullanıyormuşum. Ama bunu basarsam, bunu tavuk moduna çevirirsem benim de bütün bufflarım gidiyormuş. Bu özelliklerim gidecek. O yüzden ben o kartı kullanmam. Bu şekilde kalsın. Zorlanırız biraz ama bu şekilde daha aktif olacağız. Daha çok işimize yarayacak. Şu sıfıra düşmüşken şunu bir kullanalım. Bir 4 savunma daha basabilirsem zaten işime yarıyor. Şimdi şu sıfırken kullan. Şunu kullanırsam 10'a çıkacağım. Olsun, çıkalım, sorun yok. Şimdi karıştırma geldi. Bu karıştırmayla 6 manam var. Radyoaktivite istiyorum ben. Özellikle o yüzden karıştırıp doğrudan psikopat arayacağım. Hiç psikopat gelmedi ama karıştırma geldi. Yalnız 3'er hasar daha alıp şunlardan kurtulayım. Şundan ekstra kalkan. Tamam, 0 manaydı. Karıştır. Şimdi psikopat arayalım. Geldi 2 tane. Ayrıca şu da geldi. Harika. Önce şunu basalım. Bunu da bas. Hemen bunu da basıyoruz. Harika. Şimdi karıştırma gelmişken karıştırmayı kullanalım. Hala 3 manam var. 13'e çıkardık. Psikopat burada gelmedi. Şundan kurtulursam 3 hasar daha yersem psikopat gelir mi? Gelmedi ama olumsuz bir şey yok. Şöyle bakıyorum. O zaman bir savunma basalım kendimize. En azından savunmamızı kaldırmadığı sürece avantajımız olur. Şunu basarsam ekstra saldırı kartı verecek. Bunu basalım. 0 manalı olduğu için. Evet, aşırı yüklenme. Bunu da hasar yiyelim. Kendi canımı 56'ya kadar indirdim. Şu gizlilik kartını yine bekletiyorum. O zaman şimdi zehir 13'te, bu güzel. Hala bir mana. Şuradan savunmamı yine arttırayım ben. Şununla bir karıştırma hakkımı kullanalım. Belki bir psikopat daha yakalarız. Yakaladık. Hemen şunu da kullan. Çok güzel. 16'ya çıktı. 8, yani 16 hasar yiyecek, 8'e düşecek falan. Bayağı güzel. Bunu devam ettirmeye çalışacağım.
Tabi bu tur hasar yemiyordu. Onu unuttuk. Olsun. 17 kalkanım var. 15 kalkan basacakmış. Şimdi bu sıfıra düştü ama burada şu an bununla ilgili bir şey yok ama ben yine 5 kalkanı alayım tabi. Şunu da psikopatı kullanalım. Combo da açıldı. Şimdi şu 2 çarpı 6 12 vuracak. Bunu da al. Karıştırmayı kullanalım. Psikopat arayalım. Geldi 2 tane. Hemen basıyorum. Şunu da bas. 20'ye çıktı. Çok güzel. 20. Şu an 100 canı var. Hemen kalanlardan savunmayı al. Şu savunmayı da al. Tamam. Şunlar biraz beklesin. Şimdi 20 hasar daha aldı. Güzel. Şimdi zehir 3'e düştü. Yalnız orada bir şey yaptı sanırım. Her neyse bakalım. 15 hasar vermeyi seçti. Kendine de 15 kalkan basacak. Şu an 15 kalkanı var. Tavuğa çevirirsem bütün işte şeyler gidecek. O yüzden istemiyorum. Şu sıfıra düşmüş. Saldır. Radyoaktiviteyi arttırarak faydalanmak istiyorum. Şu da her tur ekstra ekliyordu. Bundan da 4'e çıkardık. Şu kalkanı bas. Ondan sonra karıştırma hakkım var. Şunu da kullan. Olumsuz bir şey yok. Şunu kullanmama gerek yok. Şu karıştır. Bir hemen psikopat daha. Buradan bir psikopat daha. Güzel. Şunlar biraz arttı elimizde yine. Şu savunmayı da basalım o zaman. Tamam. 43'te savunma yaptık şimdiden. Güzel. Bu savunmayı böyle korursak işimize yarıyor. 23 oldu. Şimdi bunun 3'te force olduğu için ekstra oldu. 23. Ekstra ne yapıyor? Gizlilik modu yapacak. Bir sonraki tur hasar almayacak. O tur sırf savunmaya gidebilirim. Şunu basalım. 29 olduk. Hindrance 4 tane olduğu için bununla direkt 20 vurabiliyorum ama biraz daha hindrance arttırabilirim. Şununla bir saldıralım. Bu elimde dursun. Birazdan kullanabiliriz. Şu radyoaktivite ekliyor. Onun dışında bakayım. Şunu kullanalım. 4 manam var. Şunu da yine arttır. Vereceğimiz bakın radyoaktivite buradan da 5 oldu. Bunu kullanacağım için şu an yenilemeyeceğim. Diğerleri de 0 olduğu için bunu 20 hasarı kullan. 48'e düştü. 7'de zehri var. Bir de psikopatım var. Onu da kullan. Çok güzel. Şimdi de devam edelim. 23 saldıracak. 31'imiz vardı. 3 kere 8 24 yapacak. Yine reset kartı şundan verecek elimize ama retain olduğu için bu sürekli elimde kalıyor. Bunları eğer 5 tane yaparsa hep elimde kart olacak, sıkıntı olacak. Şunda 5 savunmayı basalım. 0 mana. Bunun canı 35 kaldı. Radyoaktivitesini arttırmaya devam ediyoruz. Şunu kullanalım. 4 kalkan daha ve şundan faydalan. Şimdi bununla 20 vurabiliyorum. Bunu bir vuralım.
Bu tur hasar almayacaktı. Unuttuk. Ben de diyorum niye azalmıyor. O zaman zırh basamaya devam. Buradan birliklerden bir tane kullan şöyle. Şu radyoaktiviteyi arttırmayı kullansam en azından bir sonraki tura taşar. Şunu da kullan. En azından artış olur. Tamam. Bu tur o vardı, unuttuk. Yoksa güzel vuruş yaptık ama hala 56 canımız var. Güzel. Şimdi bu tur hiçbir şey yapamıyor. Direkt şey gelmiş herhalde, peri olmuş. Hesaplamadan tutturmuşuz. Şununla direkt kalkanı basalım. Şimdi psikopat. 13 vuruyoruz. 35 canı var. Bunu bir kullan. Güzel. Şu da 0 olmuş. Bunu da bas. Şimdi karıştırmayı kullanabilirim. 16 oldu ve 32. Şunu tekrar bas. Şunu da tekrar karıştır. Gerçi bir kalkan vardı orada, kaçırdık şu. Hemen şunu tekrar bas, karıştır. Psikopat da bekliyorum. Geldi. Karıştırma da geldi. Şunu basalım. Harika. Şu karıştırmayı tekrar kullan. Evet, iki psikopat daha. Şunu da bas. Şunu da bas. Bakın 25 oldu. Canı da 23 ve işi de bitiyor. Böylelikle de bitirdik. Başarabildik patronu yenmeyi Naya'yla. Evet, şimdi diyor ki seyahatimiz tamamlandı. Yeni bir şey açılmış. Bilinmeyen bir taş tam bahsediyor ve Transcendent evreni artık kullanılabilecek bizim için. Bir de kupa kazandık. Rekorumuz 734 oldu. Toplamda 2 saat 18 dakika 17 saniye yapmışız. 434'te puan toplamışız. Ve bu desteği kaydedersek sonra farklı bir yerde kullanabiliyoruz sanırım. Hemen bir bakacağım. Bir slotum var. Buradan desteni kaydediyor ki bu destemiz çok güzeldi. Bu özelliklerimiz de harikaydı. Buraya kaydet. Evet, bunu kaydedebilirsin. Güzel. Gereksiz kartlar da almadık. Şöyle de burayı kapatalım. Hemen onaylayalım. Şimdi iki tane kart açtım diyor. Bunlardan biri Equip Scope, yani dürbün takmak. Bir shooting kart ne diyor bakalım. Bir shooting kartımız hasar veriyormuş da artı bir hasar verir diyor. Bütün shooting kartlarımıza bir artı hasar ekleyecek. Sadece iki aşırı ısınma ekleyecek. Burada da bir manayla 4 hasar veriyoruz ama Elimde shooting kart hiç yoksa oynayabiliyormuşum bu kartı. Bütün düşmanlara 4 hasar verebiliyormuşum. 2 aşırı ısınma ekliyormuş. Bu iki kart yeni açıldı. Artık bunlar önümüze gelebilecek. 2 de yetenek açılmış. Bunlardan biri ne zaman saldırıya uğrarsam radyatör sayesinde aşırı ısınmam bir azalacakmış. Bu yeteneği açarsam. Bu da gelişebilir bir yetenek. Nano bıçak. Bütün düşmanlara bir hasar veriyormuşum. Ne zaman bir saldırı kartı oynarsam. Ki bu da geliştiğine göre birden 2'ye çıkıyor olabilir. Güzel, bakın yeni şeyler açıldı. Hemen şu kısmı geçelim. Evet, böylelikle de ana menüye dönmüş olduk. Buradan tekrar tekrar devam edebileceğiz. Yeni evrenler açabileceğiz. Yeni nesne elde edebileceğiz. Alabileceğiz. Kupa miktarımız artıyor. Yeni karakterler açabileceğiz vesaire vesaire. Avcı modu vardı. Challenge mücadele modu vardı biliyorsunuz. Bir de normal macera modunu Transcendent yapabileceğiz artık. Değişik evrenler zorluklarını arttırabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu macerayı başarıyla tamamladık. Bu çok güzel oldu. Eğer siz bu oyuna devam etmemi istiyorsanız, yeni maceralara, yeni modlara devam etmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda istediğiniz ve beklediğinizi yazın ki ben sizlerden istek gelirse bu oyuna yeniden ağırlık veririm. Bu yeni bölümlere devam ederiz. Sizden bir istek geldiği sürece ben her oyun için mümkün olduğunca yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen destek olmak için abone olmaktan çekinmeyin. Çünkü sizler destek oldukça, abone oldukça, takip eden arkadaş sayısı arttıkça bizlere faydası oluyor. Ayrıca beğen ya da beğenmeme butonunu kullanarak fikrinizi belli edebilirsiniz. Görüşlerinizi ise yorumlara yazabilirsiniz. Sizlerden gelen her yorumu okumaya ve cevaplamaya özen gösteriyorum. Şimdiden tüm desteğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.